Herkese merhaba. Yine süper bir video ile sizlerleyiz. Halef yeni bölümde neler olacak? Serhat ölüyor mu? Yoksa dizimizden ayrılıyor mu? Meleğin hamile olduğu gerçeği ortaya çıktıktan sonra neler yaşanacak? Aşır Serhat'ı vurduktan sonra her şey nasıl değişecek? Aşır ve Hicran arasında neler olacak? Yıldırım'ın yapacaklarından sonra Serhat'ı bekleyen tehlikeler neler?
Halef dizimizden kimler ayrılıyor, kimler kadroya katılıyor?
Sezon sonunda final mi geliyor? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda. Videoya geçmeden önce Serhat'ın ölmesini istemeyenler videoyu beğensin bakalım. Kimler Serhat'ın Halef dizimizden ayrılmasını istemiyor? Müzik. Öncelikle kötü bir haberle başlıyoruz. Halef Köklerin Çağrısı dizimiz başladığı ilk günden bu yana adından söz ettirmeye devam ediyor. Perşembe akşamlarına damga vuran dizi kısa sürede büyük bir başarı yakaladı. Bu sezona yeni başlamasına rağmen aldığı reytinglerle kendi rekorlarını kırdı. Geçtiğimiz haftalarda 9 puan bandına kadar yükselen reytingler son bölümde biraz düşüş yaşadı. Yayınlanan 14. bölümde 8.32 reyting alan Halef Köklerin Çağrısı, yine Perşembe akşamının en çok izlenen dizisi oldu. Üstelik haftanın en çok izlenen yapımları arasında da yer aldı. Sosyal medyada da en çok konuşulan dizilerden biri olmayı başaran Halef için destek olmak isteyenler, videomuzu beğenerek güç verebilir. Yapımcılığını Gül Oğuz'un üstlendiği Mos Prodüksiyon imzalı Halef Köklerin Çağrısı dizisinde çok konuşulacak büyük bir sürpriz geliyor. Türk sinemasının usta ismi Uğur Yücel, 15. bölümden itibaren konuk karakter Baba Han olarak Halef evrenine dahil oluyor. Baba Han'ın gelişi hikayenin tam merkezine dokunacak. Dengeleri altüst edecek. Yelduranlar ve Kordallar arasındaki krizi çözebilecek tek kişi o. Serhat Azrail'le pençeleşirken ve Akif Aşır'ın ölümünü isterken, Baba Han bunu nasıl başaracak, herkes büyük bir merak içinde. Setten gelen ilk görüntüler tansiyonun yükseldiğini, hesaplaşmaların derinleştiği. Yayınlanan yeni fragmanda Akif, kardeşi Serhat'a bunu yapan kişinin Aşır olduğunu öğrenecek ve bunun hesabını Korda'dan sormak isteyecek. İki aile arasındaki gerilim giderek artacak. Sultan'ın hamleleri yeni bir kanın dökülmesini engelleyecek olsa da, izleyiciyi şaşırtan olaylar peş peşe yaşanacak. Yıldırım'ın adımlarıyla Yelduran ve Kortdağlı aileleri birbirine düşmeye devam edecek. Bu savaşın kazananı ise Yıldırım'ın tarafı olacak. Amacı netleştiğinde herkes büyük bir şok yaşayacak. Yeni bölümlerde en karanlık hamleleri Yıldırım yapacak. Dizinin tüm dengesi değişecek. Daha önce analiz videolarımızda söylediğimiz her şey bir bir gerçekleşti. Melek, Serhat'ı Yıldız'la görmesine rağmen konaktan gitmedi ve mücadele etmeyi seçti. Sultan'ın desteğiyle Melek artık Serhat'ı kaybetmemek için büyük bir savaş verecek. Konaktan asla ayrılmayacak.
Bu süreçte Melek'in başına beklenmedik olaylar gelecek. Yeni bölümlerde herkes Melek'in hamile olduğu gerçeğini öğrenecek. Bu sır ortaya çıktığında Serhat ve Melek arasında herkesi şaşırtan gelişmeler yaşanacak. Melek Serhat'ı kaybetmemek için her şeyi göze alacak. Aynı zamanda Yıldız ve Melek arasındaki büyük çatışmalar yeniden alevlenecek. Gelelim en çok merak edilen olaya. Aşır Serhat'ı vurduktan sonra ne olacak?
Serhat ölüyor mu diziden ayrılıyor mu?
Aşır son bölümlerde büyük bir düşüş yaşadı. Serhat'ın hamleleriyle iyice güç kaybetti. Hicran'la yemeğe gitmek istediği yerde aldığı darbe ise onu tamamen kontrolden çıkardı. Yıldırım'ın aklına girmesiyle Aşır Serhat'ı öldürmeye karar verdi ve silahını çekti. Bu olaydan sonra Serhat ağır yaralı halde hastaneye kaldırılacak. Günlerce komada kaldıktan sonra iyileşecek ve yeniden ayağa kalkacak. Serhat kesinlikle dizimizden ayrılmıyor. Hikayede olmaya devam edecek. Başrol oyuncusu ayrılığı söz konusu değil. Ziyan A, geçtiğimiz bölümde Melek'in kendi kızı olduğunu öğrenmişti. Son bölümde ise Melek'in hamile olduğunu öğrendi. Şimdi ise Ziyan A.